Arkadaşlar Snapchat'te de biz çok güzel şeyler Snapchat'te çok güzel şeyler yapmıyoruz ama amına koyacağım ya.
Ya koyacağım ya.
Ya 5000 euro çok fazla değil mi bir sehpa için?
Hayır efendim, özel bir tasarım bu.
700 lira çok Cihan Usta, 500'e yap bitir şunu. Hadi selamünaleyküm.
Ya biliyor musun, ben mesela Lord of Rings'e bayılıyorum.
Vallahi ya ben de bayılıyorum. Ben elf gibiyim ha.
Hangi bölgesinden?
Seyhan.
Abi hadi görüşürüz. Hadi kendine yok. İn iniyorsan gerizekalı gerizekalı hareketler. Gözümün içine bakıyor bir.
Kaybolmuş mu bu karıma? Yok lan manyak, ne kaybolması? Yarra basan alıyor parayı. Dur bakayım çekil.
Tabi sorarsın böyle sorular. Sen maaşın yatıyor zaten. Sopayı babadan biz yüz amına koyayım ha.
Abi 2 liram var mıydı be abi? Şarap almayacağım abi. Yemin ederim yemek alacağım abi. 2 liracık var.
Hocam bunlar nasıl sorular be amına koyayım be. Zaten bunları yapabilsem profesör olurum. Ne işim var bu okulda?
Hadi baba.
Hadi baba.
Hadi baba. Çıkıyoruz ya oğlum. Hayır o değil, parayı ver.
Paraların yerini söyle seni pislik herif. Ne biçim konuşma? Pardon. Pardon ne? Pardon abi. Aferin.
Biraz yaşlı işi gibi anne bu ya ha?
Hayır, gayet güzel. Belini de kapatıyor.
Diyorsun. Allah.
Oo kanka hoş geldin. İlk buluşma nasıldı?
Allah Retrika'nın belasını versin.
Kim yakışıklı? Kaç tuttu mu?
Sen misin yakışıklı? Şu tipine bir bak.
Ben de yakışıklı o değilim, o da değil.
Gidelim. Serdar, espresso hazır mı?
Hazır efendim. İsminiz? Ay kız bir çocukla tanıştım. Kesin evleneceğim. Kezban.
Doğa bırak şu interneti. Oğlum onun dışında da bir dünya var.
Link at bakalım sonra.
Bir de abartırlar lan, bu ne soyuk mu lan bu?
Al bunu, al bunu, al bunu.
Murat Murat böyle kazık. Hayır sen böyle başına gel.
3, 2, 1, bitti, bitti.
Tuğla. Ne ya? 3 2 1 ne kum saatinde 3 2 1 ne ya?
Allah paçadan sızdıracağım şimdi ya.
Kim o?
Kim o mu? Ben desem içeri mi alacaksın?
Saat kaç beyefendi?
İyi geceler.
Tamam kankam, ben seni ararım, sağ ol. Sağ ol tamam. Öptüm ben de sağ ol. Aleykümselam ben de sağ ol. Selam aleykümselam. Bay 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 ben de selam aleykümselam. Bay bay sağ ol aleykümselam. Bay bay sağ ol. Selam aleykümselam. Bay bay. Allahu Ekber.
Ya biz 7-8 tane pizza yaptıracağız da kalabalığız biraz. Malzemesini biz göndersek içini orada siz yapsanız olmuyor mu? Niye lahmacuncular yapıyor, ucuz oluyor.
Alo. Yapmazlar abi, ben dedim sana bunların merkez şey ya. Kurumsallar o.
Efendim hayatım?
Karılar yanıyor İsmail. Karılar yanıyor.
Arayayım seni, arayayım birazdan arayayım. Efendim aşkım.
Berko! Berko!
Aşkım, aşkım arayacağım, aşkım arayacağım, arayacağım.
Oğlum gitmeyin lan, ben çok seviyorum sizi, ben çok sıkılıyorum, siz olmayınca gitmeyin lan.
Aşkım saçmalama, her şey göğüs mü? Senin de yüzün güzeldir, popon güzeldir, kaşın güzeldir, elin güzeldir. Yani hiçbiri yoksa bu benim suçum mu kardeşim? Git anana babana kız ya. İmalatta sıkıntı var, bunun tribini niye ben çekiyorum ya? Allah!
Hocam Kadıköy'e nasıl gidebiliriz?
Hocam ışıklardan karşıya geçiyorsunuz. Yeşil yanınca geçin. Hocam akbili bas geç hemen.
Aşkım ben kahveye gidiyorum.
O ne özgüven o?
Yok oğlum, şansımı deneyeyim dedim ya.
Oraya gittim dedim ki ya hepinizin ağzını sıçarım dedim, tamam mı? Bak bu ne oldu? Bu sigara ve Tolga. Nesi var sigaranın? Sigarayı boş ver, özel hayatında cins var mı problemin? Tamam gel, tamam gel, tamam tamam ağlama ağlama ağlama.
Galiba.
Oğlum.
Ne yapacağım ben?
Tamam gel.
Gencim ben.
Tamam tamam geçti Tolga.
Bak babamlar orada, oraya git. Bak bak amcanlara git, amcanlarla oyna. Oğlum sen niye alay çekmiyorsun? Artı 18'miş alay almıyorlar.
Porsiyonu az koyacaksın.
Abi selamünaleyküm ya.
Aleykümselam.
Abi bir dürüm yapar mısın?
Abine bir dürüm yap. Ne yapıyorsun, nasıl işte?
Abi ne kadar?
3 lira.
2,5 olmaz mı abi ya?
2,5. Al 2,5 al. Al.
Aşkım ne manyak çalıyor.
Vallahi ya manyak müzik ha.
Bebeğim görüşürüz.
Tamam. Kendine bakıyorsun. Danslara devam.
Cenk. Çok soğuk. Bence de soğuk. Ölüyorum. Bir şey diyeceğim, biz batan geminin malları mı olduk?
Yaylar çok iyi. Müşterimizin geri dönüşlerinde yayların çok iyi olduğunu söylüyorlar. Özellikle müşterim bayağı söyledi yani. Yayı çok iyiymiş.
Demek striptizicisiniz. Tam olarak ne yapıyorsunuz peki?
Donuma kadar soyunuyorum.
<laughs> Bunu komple çıkartırsın. Hemen evde hep ortada.
Evet abi.
İyi çalışın hocam. Bir şey olursa ben içerideyim.
Hiç sevmedim bu kadını. Kim bu kadın?
Annem.
Annen mi?
2000 lira borç yapmış. I'm sorry. Where is it toilet? Tuvalet.
Yok eczaneydi. Aynen. Şimdi baboli buradan raft yaptın. 100 100 loft yaptın.
İşedi işedi adam işedi. Baba ne anlatıyorsun sen ya?
Lan baştan söylesene oğlum.
Karın namına sen tuttular.
Karın neyine?
Karın namına.
Namına. Namına namına e baka baka e.
Kış yıl dönümü olarak bilinen yılın en uzun gecesi sayılan gece hangi gecedir? En uzun gece. Evet. Gerdek gecesi.
Benim sakallar çok yanıltıyor Alper. Normalde hiç yaşımı göster. Kaç gösteriyorum mesela?
Abi 40, en fazla 42.
32 yaşındayım göt.
Madem ciddi bir ilişkiye başlıyoruz, ciddi konuşmamız lazım. Baban ölünce ne kadar miras kalacak o belli.
Ölüm. Ölüm dediğin nedir ki be gülüm? Çişim geldi, bir dakika.
Ver şu kumandayı, Game of Thrones başlıyor.
Sen ne anlarsın Game of Thrones'tan ya?
Allah'ın cezası, babanın gençlere benzeyen adam var orada, uzun boylu olan.
Bir ses var. Bir ses var.
Ne var be kadın?
Aşkım öyle değil. İçeride bir ses var. Hadi baba.
Hadi be, ölüyoruz burada amına kodumun ambulans!
So are you okay?
Bugün bütün kızlar bana bakıyor. Herkes. Amca bile bana bak. Amca niye bakıyor lan? Fermuar mı açık? Yo.
Benim sana 1,5 milyar borcum var mı? Var. Bir kere lafını yaptım mı lan sana? Bir kere lafını yaptım mı dedim. Ben sana laf yaptım mı? Ha?
Şimdi de konuşma yapması için Bay Grey'i davet ediyorum. <clears throat> Merhaba sevgili öğrenciler. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Hayat kırbaç gibidir.
Ne kadar yakışıklı. Eyvallah. O benim sevgilim.
Sürekli vurur. Kendinize vurdurmayın. Teşekkürler.
Allah! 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 Sikerim ya böyle şey. Sikerim ya.
Sana ne diyeceğim ya? Sen bu saçı ne diye kestiriyorsun?
Abi şimdi arkadan öne
Yavşak modeli diye desem bana da keserler mi? <laughs> O tipine bir bak Allah'ın hiç olmuş mu ya? Düşmedim mi ya?